Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı Hira Dağı'nda iken, inzivadayken ilk emri Peygamber Efendimiz'e yaratan Rabbinin adıyla oku emri olmuştu. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu ayeti kerime ile peygamberliğinin kendisine tevdi edildiğini ve peygamberlik sürecinin o günden itibaren başladığını Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e beyan buyurmuştu. Rivayete göre yaklaşık olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu yaratan Rabbinin adıyla oku emrini aldıktan sonra bir fetret dönemi geçti. Yani vahiy gelmedi. Üç yıl boyunca vahiy gelmedi. Ve üç yıl sonra Cenab-ı Allah ikinci emir olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a temizlik hakkında emir buyurdu. Bakın aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın birinci emri oku, ikinci emri ise temizlik oldu. Ve Cenab-ı Allah ikinci emir yani Müddessir suresinin ilk beş ayetini Peygamber Efendimiz'e ikinci emir olarak indirmiş. Ve o ayetlerde mealen Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey örtüye bürünüp sarınan, kalk ve insanları uyar. Sadece Rabbini yücelt, elbiselerini temiz tut ve pisliklerden sakın. Aziz kardeşlerim, bu ayet-i kerimeler de bize gösteriyor ki Cenab-ı Allah'ın İslam dininin temizliğe ne kadar önem verdiğini bize sunmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam altmış üç yıl yaşamış ve şöyle bir rivayeti var aziz kardeşlerim. Ben kendimi bildim bileli. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam akil balik olduktan sonra yanında eksik etmediği üç tane malzeme vardı. Peygamber Efendimiz yanında üç malzemeyi eksik etmezmiş. Birincisi tarağı, ikincisi aynası, üçüncüsü ise mendiliymiş aziz kardeşlerim.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam temizliğe o kadar önem vermiş ki Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem hayatı boyunca onun etrafındaki sahabe-i kiram anlatır. Biz Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin gelişini, bakın dikkat buyurun, biz Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin gelişini ta en azından metrelerce uzaktan anlardık ki bu gelen Allah Resulüdür. Kokusu o kadar güzel kokarmış ki, teni o kadar güzel kokarmış ki, kendisini o kadar temiz tutarmış ki, düşünün ki bin dört yüz yıl evvelki durumu düşünün. bin dört yüz yıl evvelki şartı düşünün ve o andaki o peygamberin o temizliğe vermiş olduğu önemi düşünün ve yanındaki sahabe-i kiram buyuruyor ki biz Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin gelişini güzel kokusundan anlardık ki bu gelen Allah Resulüdür. İşte aziz kardeşlerim, her yönüyle bize örnek olan Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem bu konuda da bize örnektir. Biz bugün o Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayatında uygulamış olduğu prensipleri alıp kendi hayatımıza uygulasak, inanın ki bugün dünyada hiçbir adaletsizlik, hiçbir kötülük, hiçbir çıkar çatışması, hiçbir kargaşa, hiçbir kavga, hiçbir kötülük olmaz aziz kardeşlerim. Biz Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin sünnetinden uzaklaştığımızdan dolayıdır ki bugün çoğu insanların başına veyahut da bizim başımıza böyle musibetler geliyor. Bakın aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki ben çokça tevbe edenleri ve çokça temizlenenleri severim. Yani Cenab-ı Allah ayet-i kerimede bize buyuruyor ki ey kullarım, temiz olun, temizliğe önem verin. Siz temizliğe önem verdikçe Allah sizi sever, Allah sizi huzuruna kabul eder. Bugün aziz kardeşlerim namazın şartlarından ilki, bakın dikkat buyurun, ilki yani birincisi nedir? Hadesten taharettir. Nedir bu hadesten taharet? Yani abdestsizlik halinin giderilmesidir.
İkincisi nedir? Necasetten taharettir. Bakın, niyet değil, Kur'an okumak değil, teşehhüd değil, secde değil, rükû değil. İlk şartları namazın nedir? Hadesten ve necasetten taharettir. Yani Allahu Teala buyuruyor ki ey kulum, benim huzuruma çıkmadan evvel, namaza durmadan önce üstünü, başını, elbiseni, namaz kılacağın yeri tertemiz et ve öylelikle temiz bir şekilde huzuruma gel. Ve böylelikle ben ancak seni huzuruma kabul ederim buyuruyor. İlk şartlar bu aziz kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, melekler de temizlikten hoşlanır. Bakın, kirlilikten melekler de rahatsız olur. İnsanın ruhu da ancak temizlikle huzur bulur. O halde bir Müslümanın, aziz kardeşlerim için, bir Müslüman için temizlik vazgeçilmez bir düsturdur. Müslüman temiz olacak. Hayatının temeli Müslüman temizlik üzerine kurmalıdır. Ümmeti Muhammed'inin alameti farikası temizliktir aziz kardeşlerim. Bakın Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimuşşan'da Yahudi ve Hristiyanlar için ne buyuruyor? Onları Kabe'ye yaklaştırmayın diyor, değil mi? Kur'an-ı Kerim'in ayeti, bunu ben söylemiyorum ha. Kur'an'ın ayeti. Onları Kabe'ye yaklaştırmayın. Onları harem bölgesine koymayın. Niye? Çünkü onlar necistirler diyor Allah Resulü, Allahu Teala bizzatihi. Onlar necistirler. Onlar pistirler diyor. Onların Allah'ın evinde işi olmaz. Demek ki aziz kardeşlerim, ümmeti Muhammed'inin alameti farikası, yani diğer ümmetlerden ayrıldığı nokta nedir? Temizliktir aziz kardeşlerim. Temiz. Müslümanın elbisesi yamalı olabilir. Ama Müslümanın elbisesi asla kirli olamaz aziz kardeşlerim. Çünkü Müslüman günde beş defa Rabbinin huzuruna çıkar aziz kardeşlerim. Müslüman bedenini temizler, mekanını temizler, aklını temizler, vicdanını temizler, ruhunu temizler, lisanını temizler. Velhasıl kelam aziz kardeşlerim, mümin baştan ayağa, yani baştan tırnağa temiz olan insan demektir. Bunların nasıl temizlene, temizleneceğini de aziz kardeşlerim bizlere Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem vasıtasıyla öğretiyor.
Abdest ve gusül, abdest ve gusül maddi olarak başlayan bir temizliktir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir gün ümmetine, yani sahabe-i kirama buyuruyor. Diyor ki, sizin herhangi birinizin kapısında bir nehir aksa ve bir kişi günde beş defa o nehirde yıkansa, o kişinin bedeninde, vücudunda herhangi bir kirden, pislikten, pastan bir şey kalır mı? Kalmaz ya Resulallah. İşte diyor, abdest ile bedeninizi, namaz ile de ruhunuzu temizleyin. İşte siz diyor günde beş defa abdest alıp Allah'ınızın huzuruna çıktığınız zaman o abdest ve gusül ile nedir aziz kardeşlerim? Bedeninizi temizlemiş olursunuz. O kılmış olduğunuz namaz ile de ruhunuzu, dilinizi, cisminizi temizlemiş olursunuz aziz kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, mümin abdest aldığında nasıl manevi hal kazanıyor ki şeytanlar ondan uzaklaşıyor. Dikkat buyurun aziz kardeşlerim. Şeytanlar ondan uzaklaşıyor ve melekler o kişiye yaklaşıyor. Abdestsizlik hali de nasıl bir mahiyet arz ediyor ki melekler bundan rahatsız oluyor, şeytan o kişiye yaklaşıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor aziz kardeşlerim. Her dakika, her saniye yere ayağınızı basarken abdestli basın, basın. Gece uykuya gireceğiniz zaman abdestli yatın ki eğer ruhunuzu teslim ederseniz Allah'a ruhunuzu ne yapmış olursunuz aziz kardeşlerim? Abdestli teslim etmiş olursunuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki temizlik imanın yarısıdır. Temiz olan mümin imanının yarısını kemale erdirmiştir aziz kardeşlerim. Mümin temiz oldu mu imanın yarısını kazanmıştır. Elhamdülillah mizanı, Subhanallah ve elhamdülillah sözleri ise yer ile gök arasındaki sizlere kadar sevap kazandırır buyuruyor aziz kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki on şey vardır ki bu Müslümanın fıtratında vardır diyor. On şey vardır ki bu Müslümanın fıtratında vardır. Müslüman için olmazsa olmazdır. Yani Müslüman bu on şartı yerine getirmeden asla hayatını yaşayamaz. Nedir bu? Birincisi aziz kardeşlerim buyuruyor ki bıyıklarını kısaltmak, bıyıklarını kırpmak.
Müslümanın bıyığı ağzına girmez aziz kardeşlerim. Bu sünnete aykırı, insan fıtratına aykırı, temizliğe aykırı. Yani ne derseniz deyin. Ya yemek yiyorsunuz, adam bıyığını ağzına koymuş. Yemek yiyorsunuz, o kıl adamın ağzıyla ve yemekle beraber aziz kardeşlerim. Çay içiyor, o kıl çayın içerisine giriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, müminin bıyığı kısa olur diyor. Yemek yediği zaman içine girmez, kaşığa girmez, çaya, çay bardağına girmez. Aziz kardeşlerim, mümin eğer durumu müsaitse diyor sakal bırakır. Sakalı olması lazım. Alameti farikadan birisi müminin. Mümin misvak kullanır aziz kardeşlerim. Misvak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eğer ben ümmetime zor geldiğini bilmezsem, her namaz vaktinden önce ve sonra misvak kullanmasını emrederim diyor. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dişin ve ağzın temizliğine ne yapmıştır aziz kardeşlerim? Önem vermiştir. Bugün aziz kardeşlerim dünyamızda bir salgın hastalık var değil mi? Salgın hastalık. Bu salgın hastalığın bulaşma yolu birincisi nedir? Ağızda çıkan nedir aziz kardeşlerim? O damlacıklardır değil mi? İşte bu da nereden ileri geliyor? Neden kaynaklanıyor? İşte o insanların ağzının temiz olmayışından ileri geliyor. Temizliğe dikkat etmeyişinden ileri geliyor. Aziz kardeşlerim, diyor ki bir başka şey, mümin burnuna su çeker ve burnunu temizler aziz kardeşlerim. Tırnaklarını keser mümin. Tırnaklarını uzatmaz. Neden? Çünkü o tırnakların dibine pislikler bile birikir. Mikroplar birikir. Ama bugün ne yazıktır ki aziz kardeşlerim, moda adına adam tırnak uzatıyor yani. Allah Resulü'nün pis dediği bir şeye adam bugün tırnak uzatıyor. Sanki güzel bir şey yapıyormuş gibi. Aziz kardeşlerim, bakınız bugün dünyada bir salgın hastalık vardır. Buna mutlaka riayet, bu kurallara mutlaka riayet etmemiz lazım. Bugün aziz kardeşlerim, maskeyle dolaşmak, dikkat buyurun. Bugün maskeyle dolaşmak hepimizin üzerine namaz gibi, oruç gibi, hac gibi farzdır aziz kardeşlerim. Bakın sünnettir, vaciptir demiyorum. Farzdır, farz.
Neden mi? Şimdi düşünün. Ben de Allah korusun bu hastalık olsa ve ben maskesiz dolaşsam, gelip herhangi birinize bulaştırsam ve o kişi de benim bulaştırdığım virüs sayesinde ölse, yüzünde ölse, bunun vebali kimden sorulur aziz kardeşlerim? Kim bu kişinin ölmesine sebep olmuş? Değil mi? Bakın, sadece kendinizi değil, çevrenizi de korumak sizin üzerinize farzdır. Çevrenizdeki yaşayan insanları da korumak sizin üzerinize farzdır. Şimdi bir insan kalkıp da silahla gidip birini öldürse ne olur? Cinayet işlemiş olur değil mi? Cinayet. E bugün bütün bilim adamları da diyor mu ki arkadaş şu maskeyle dolaşmadığın zaman hem kendi hayatını riske atıyorsun hem toplumun hayatını riske atıyorsun diyor mu? Diyor. Aziz kardeşlerim, bizim vazifemiz de bu bilim insanlarının bize önermiş olduğu şeylere riayet etmektir. Mümin buna itaat edecektir aziz kardeşlerim. Bakınız, ağzımı kapatamıyorum veyahut da nefes alamıyorum. Aziz kardeşlerim düşünün, şu anda binlerce insanlar hastane köşelerinde, hastane köşelerinde cihaza bağlı yaşamakta. Yani o halde yaşamak mı iyi, maskeyi takarak dolaşmak mı iyi? Aziz kardeşlerim, ikinci günah şudur. Toplumun huzurunu bozmaya veyahut da devletin koymuş olduğu bir kanuna aykırı hareket etmek Müslümanın vazifesi değildir. Ulul emre itaat vardır bizim dinimizde. Seversiniz, sevmezsiniz başka bir şey. Ulul emre itaat vardır aziz kardeşlerim. Ayet-i kerimede bütün müminlerin ulul emre itaat etmesi üzerine farzdır. Ulul emir kimdir? Bizi yönetenlerdir aziz kardeşlerim. Seversin sevmezsin o başka bir şey. Ama toplumun düzenini bozmaya kimsenin hakkı yoktur aziz kardeşlerim. Üçüncü, eğer bir insan aziz kardeşlerim maske takmadan veyahut da o kurallara uymadan hastalandığı zaman kamu hakkına giriyor aziz kardeşlerim. Yani nedir bu kamu hakkı? Kul hakkını yiyor. Kul hakkını. Nasıl mı? Bakın ülkemizde on bir Mart'tan itibaren, on bir Mart'tan itibaren bu salgın hastalık çıkmış. Aziz kardeşlerim, yaklaşık altı yedi aydır Daha evine gitmeyen, çoluk çocuğuyla buluşmayan, annesi babasıyla kucaklaşmayan sağlık çalışanlarımız vardır. Eğer bir insan bu kurallara uymadan hareket ederse bu sağlık çalışanların hakkı kimden sorulacak? Adamlar kendi hayatını riske atıyor bizim hayatımızı kurtarmak için. Peki bizim vazifemiz de onlara yardım etmek değil midir? Bizim görevimiz de onlara destek olmak değil midir? Yüzlerce doktor, yüzlerce hemşire, yüzlerce sağlık çalışanları vefat etti bu olaydan dolayı. Peki onların anası yok mu, babası yok mu, çoluk çocuğu yok mu aziz kardeşlerim? Muhterem kardeşlerim, bakınız, maske takarak gezen bir insanın iki tane özelliği vardır. Nedir biliyor musun? Biri o kişinin vicdan sahibi olduğunu gösteriyor. Bakın, biri o kişinin vicdan sahibi olduğunu gösteriyor. İkincisi de o kişinin, o kişinin imanına, İslam'a sadakatini gösteriyor aziz kardeşlerim. Ne olursunuz, bugün aziz kardeşlerim ülkemizde tekrar şu anda vakalar yükseliyor. Bakın dünyaya bakın. Kendi yani vatandaşına bu virüs tedavisini bedava yaptıran tek ülke biziz aziz kardeşlerim. Virüs testini bedava yaptıran tek ülke biziz aziz kardeşlerim. Öyleyse bizim vazifemiz de bu ülkede, bu ülkeye sadakatle bağlanmaktır aziz kardeşlerim. Ne olursunuz Allah rızası için bu emirlere, bu belirlenmiş olan kurallara hepimizin uyması, bakın aziz kardeşlerim tekrar söylüyorum, farzdır farz. Cenab-ı Allah bu musibeti, bu hastalığı ülkemizin ve bütün dünyanın üzerinden bir an, bir an evvel kaldırmayı nasip-i müyesser eylesin. Rabbim şu anda hasta olan, hastanede şifa bekleyen bütün kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah cümlemize sağlık, sıhhat versin. Allah bu hastalık ile hiçbirimizi imtihan etmesin. Rabbim cümlenizden razı olsun. Rıza lillahil Fatiha.